Web Studio kanalından herkese merhaba. Yaklaşık on beş günlük bir aranın ardından Sedat Peker onuncu videosunu yayınladı. Diğerlerine oranla nispeten kısa bir videoydu. altı dakikadan biraz daha uzun bir video. Ancak şöyle söyleyeyim, iki ya da üç kez üst üste izledim videoyu ve ayrıca bunun dışında bazı yerlerini sardıra sardıra izledim ve tüm bu izlemelerimin sonunda şunu söyleyebilirim ki şu ana kadar çektiği en iyi videoydu Sedat Peker'in bu videosu, bu onuncu videosu ve gerçekten de başlı başına bir başlık açılıp başlı başına incelenmeyi hak eden bir video. O yüzden de bu videoyu ayrıca incelemeye ve bu videoya özel bir başlık açmaya karar verdim. Hadi Sedat Peker'in onuncu videosunu birlikte inceleyelim. Şimdiye kadarki en iyi videosu dedim. Boşuna değil. Videoya dikkatlice bakacak olursak önceki videoların oranla çok daha sade bir odada, çok daha sade bir dekorasyona sahip olduğunu görüyoruz. Ancak bununla birlikte Sedat Peker neşeli tavırları ve coşkulu anlatımıyla evet sıkıntılarım var, sıkıntı yaşıyorum ancak bunlar beni etkilemedi mesajını bizlere çok iyi veriyor. Gerçi bize mi veriyor? Tabi bu da tartışılır. Belki de muhataplarına veriyordur. Ve daha önceki videoların hiçbirinde görmediğimiz bir ayrıntıyı masasının üstünde görüyoruz. Bir paket sigara. Üstelik bu sigara öyle bir konumda bulunuyor ki sigaranın hemen üstünde çakmak duruyor gördüğünüz gibi ve bu çakmak sigaramdan daha yeni yaktım diyor ve dikkatlice bakacak olsanız paketinin de ağzının biraz aralık olduğunu görürsünüz. İnternette ben bunu biraz araştırdığımda Körfez ülkelerinde satılan Marlboro Gold sigarası olduğunu gördüm ve sigaranın hemen yanında kalemini görüyoruz. Yani kalemle işi bitmiş, yazacaklarını yazmış, notunu almış, notlarını alıp bitirdiği zaman kalemini kenarına koymuş ama sigarasını içiyor gibi sigarasını içmeye devam etmiş. Yani kalemle işi bitmiş ama sigarayla işi bitmemiş. Hatta sanki videonun çekimine başlamadan hemen önce son bir sigarayı da içmiş gibi görülüyor. Yani baktığımız zaman Sedat Peker başta da söylediğim gibi evet sıkıntılarım var, evet sıkıntı yaşıyorum ama hakkımdaki iddiaların hiçbiri doğru değil mesajını bize bu sigarasıyla veriyor. Hakkındaki iddialar neydi? İşte bulunduğu ülkede yakalandı, bulunduğu ülkede tutuklandı. Türkiye özel bir tim gönderdi, o özel tim yakaladı getirdi. Hatta suikaste uğradı, öldü. Eceliyle öldüğünü iddia edenler bile oldu. Yaşadıklarının ağırlığından dolayı kalp krizi geçirdi gibi şeyler söyleyenler de olmuştu. Veya kendisiyle anlaşıldı ve artık bu işleri yapmayı bıraktı diyenler de olmuştu.
Onlara adeta nispet yaparcasına, onlara adeta yanıt verircesine bu videosunu böylesi bir üslupla çekiyor. Yani şimdiye kadarki en neşeli üsluba sahip olduğu videosu diyebilirim bu videosu için. Videoyu çektiği ortam başta da söylediğim gibi daha sade, beyaz duvarları olan bir ortam ve biraz basık bir ortama benziyor ve sanki pencereleri de yokmuş gibi ama ekranın sol tarafına baktığımız zaman sanki dışarıdan vuran bir güneş ışığı varmış gibi de görülüyor. Özellikle tahtanın alt kısımlarına baktığımız zaman bu dikkatimizi çekiyor. Yani sanki nasıl bir odada nerede bulunduğu belli olmasın diye böylesi bir yeri seçmiş gibi görülüyor. Taşınabilir spot ışıklarından yararlanmış. Özellikle tahtadaki yansımalarına bakacak olsanız ışıkların kendisini çok belli ediyor. Masa, sandalye, duvar rengi hepsi beyaz. Yani resmiyet taşıyan bir beyazlığa sahip ama aynı zamanda da beyaz bildiğiniz gibi iç açıcı bir renktir. İç açıcı bir renkle içinde bulunduğu durumun zorlu da olsa çok kötü olmadığı mesajını bizlere veriyor. Bir miktar yorgun olduğu gözlerden kaçmıyor ve hatta önceki videolarına kıyasla da kilo verdiğini söyleyebiliriz Sedat Peker'in. Sanki yaklaşık beş kilo vermiş gibi görülüyor. Evet, yani son günlerde, son aylarda yaşadıklarını, hatta son bir yılda yaşadıklarını düşünecek olsak özellikle son on beş günde de bunlar zirveye ulaşmıştı bildiğiniz gibi yaşadıkları. Bu yüzden de biraz kilo vermesi, biraz stresli olması doğal gibi görülüyor. Önündeki notlardan bahsetmiştim. Tabii önceki notlarını bilmiyoruz ama Sedat Peker'in çok düzenli bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Yani dolayısıyla da notları biraz düzensiz alınmış gibi, hatta dikkatlice bakacak olsak bir karalama da var gibi görülüyor. Notları aldıktan sonra temize çekmemiş ya da biraz düzensiz hazırlamış gibi. Sanki bu videoyu biraz nasıl desem son saniyede hazırlamaya karar vermiş gibi. Ancak böylesi bir durumda bile yine de bu videonun dediğim gibi çektiği en iyi video olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Masasının üstünde bu kez iki zarf var. Üstüne üstlük bu zarflarda bu kez yazılar dikkatimizi çekiyor. Gönderen adı kısmında muhtemelen kendi adıdır. Tam okunmuyor ama sanki Sedat Peker yazmış gibi, ama alıcı kısmında tek kelime görülüyor. Bu tek kelimenin ne olduğunu göremiyoruz ama zarfların ne anlama geldiğini daha önceden de söylemiştim ben size. İki muhatabı olduğunu görüyoruz. Yani bu video özellikle iki kişi için hazırlanmış diyebiliriz. Masasının üzerindeki dürbünü görüyoruz. Yine uzakta da olsam sizleri görüyorum mesajı var. Ve bu kez Zülfikar'ı, yani adaletin kılıcını dürbüne takmış olarak görüyoruz. Yani kısacası sizleri görüyorum ve adaleti sizlere getireceğim mesajını veriyor. Sedat Peker videolarında ilk kez bu kadar iddialı bir mesaj veriyoruz, rahatlıkla diyebiliriz.
Arkasındaki tahta, boş tahta, daha önceden de söylemiştim. Kaderinizi ben yazarım, ben çizerim anlamına geliyor demiştim. Ancak küçük bir S harfi dikkatimizi çekiyor. Bu S harfi kendisi bilinçli olarak mı çizdi yoksa tahtayı silerken kalan küçük bir yazı parçası mı, bunu çözemedik ama S şeklinde kalmış olmasının özellikle de Sedat Peker gibi bir insanın videosu için tesadüf olduğu pek düşünülemez. Küçük bir S var. Tabii bu Sedat'ın S'si mi yoksa sürekli olarak alıntı yaptığı Sayın Bakanımızın adının S'si mi, onu bilemiyoruz. Sedat Peker'in vazgeçilmezi kitaplar. Paulo Coelho'nun Işığın Savaşçısının El Kitabı. Paulo Coelho bu kitabında insanların hayata karşı mücadele ederken, zorluklara karşı mücadele ederken ne yapması gerektiğini anlatıyor. Sedat Peker bu videosunda hem kendisine hem de videosunu izleyenlere bir göndermede bulunuyor ki bu videosunda özellikle biliyorsunuz onun ünlü bir sözü var. Bir umuttur yaşamak diye. Umudunuzu kaybetmeyin mesajını sürekli olarak veriyor. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. Bildiğiniz gibi ben Sedat Peker konusunda Z kuşağı ile röportaj yapmıştım. Bu videosunda kırk yaş altı kişilerden, yani bugün Y ve Z kuşağı diye bahsedilen kişilerle çok sık bahsediyor ki bundan önce tweetlerinde de bahsediyordu. Açıkçası merak etmiyor değilim videolarımı izledi mi diye. Ancak şunu söyleyebilirim ki özellikle genç kuşağa sürekli olarak umudunuzu kaybetmeyin mesajını veriyor ki Paulo Coelho'nun bu kitabı da yine umudunu kaybetmemekle ilgili. Suyundan daha sonrasında bir yudum almış ve dürbünün arkasına koymuştu suyu. Bu kez iki bardak koymadığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi genelde iki bardak, hatta bazen bir videosunda üç bardak koymuştu. Birini içer, birini içmezdi. Bu kez tek bardak suyu var ve bu sudan yalnızca bir yudum aldığını görüyoruz. Boğazını ıslatmak için yaptığı bir şey. Bir tablet gözümüze çarpıyor. Bu tablette muhtemelen yine daha öncesi videolarında da izleniyorsunuz mesajını vermek için kullanıyor demiştim ama çok da gözümüze sokmamış ekranda. O yüzden de böylesi bir mesaj vermek için kullandığını düşünmüyorum. Dediğim gibi Sedat Peker'in bu onuncu videosu daha kısa, daha sade ama çok ilginç bir şekilde daha görkemli bir video olmuş ve o yüzden de şimdiye kadar izlediğim Sedat Peker videolarının en iyisiydi lafını rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, Sedat Peker'in onuncu videosuna ilişkin görüşlerimi sıcağı sıcağına aktardım sizlere de. Öncelikle bir konuda özür diliyorum. Diş etimden ameliyat olduğum için biraz peltek konuşuyorum. İyileştikten sonra inşallah daha güzel o alıştığınız üslubumla, o alıştığınız diksiyonumla konuşmaya devam edeceğim diye umuyorum. onuncu videosuna ilişkin yaptığım çözümleme videosu bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum kısmına yazın ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.